Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Maalesef Ignite'ın kalmış olduğu bir Zeri üst koridor videosuyla karşınızdayım. Bakalım bizi neler neler bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Çok istendi, çok yazıldı. Deneysel zırhlı Zeri gelsin, gelsin, gelsin artık diye. O zaman gelsin artık. Burada silahını falan nasıl modellemişler ya. Çok böyle kullanılmış, ucu bak eskimiş artık sıkmaktan. Güzel olmuş Zeri ya. Ben beğendim bu arada. Olmuş dediğim değişmedi falan yani. Tasarımı güzel. Hoşuma gitti yani. Sante gelmiş karşımıza da. Her maç değişik değişik çarlar görüyoruz. Kimsenin oynamadığı abuk subuk şeyleri millet alıyor oynuyor. Top Zeri oynadığım için kusura bakmayın ama. Neyse. Dedem oynayalım. Bu videoya like'ları yapıştırın. 24 saat içinde 4000 like'ı patlatın. Ben de dede oynayayım size. Top lane'de. Zaten çok keyifli. Bir kere oynamıştım. Aşırı eğlenceli. Yani kesinlikle oynayalım bunu. Bana güvenin. Yani düz vuruşu skill shot olan karakter mi olur ya? Ne garip bir şeymiş bu da harbiden.
İlk kan döküldü.
Sante'ye bir şey olmuş ama belli yani. Çok Sante geliyor maçlarıma bu aralar. Ya e-sporcular falan mı oynadı artık? Ne oldu? Ben ligi çok takip etmiyorum. Bir Sante aşkı var serverda. Bir yamamama geldiğini sanmıyorum. Görürdüm. Çünkü ne bufflanmış ne nerflenmiş bakıp video çekiyoruz sonuçta. Yani farmlama işi şu anda bizim yaptığımız.
Bir rakip katledildi.
Ama kule. Bir de Ignite oynadığımızı unutmamak lazım. Yani dalabilirim aslında.
Takımından biri katledildi.
Nereden baksan bir 200 vuracak bir şeyim var.
Bir rakip katledildi.
Yani böyle de dalmazdık tabi de. Hiç atamayacağız biz onu. Ben onu unutacağım o yüzden en azından şimdiden vurayım diye atmış oldum. Kule sen de 2 dakika durmuyorsun ya. Ne olacak acaba burası ya? Base'e gidecektir diye düşünüyorum. Bana hiç kimse gelmiyor. Diana görmüyor bile.
Bir rakip katledildi.
Gelse duvardan kaçacağım gerçi de. Yine de bir insan gelirdi ya. Evet. Yattık aşağı. İlk eşyadan alacağım ben bunu ya. Zeri de çok bozmaz gibi geliyor. Tırpan da alacağım. Bu adam oyunu oynamıyor zaten. Şey yaparız. Bedava farm yaparız. Ekstra tırpan alalım. İyidir.
Güzel. Farm parkı güzel arkadaşlar. Hasar çok az. Vuramıyoruz. Tabi yani her mermi gitmiyor. Hadi görüşürüz. Bu çar böyle gank yemiyor. Onu da görmüş oldunuz. Bir de geldiği an bas duvardan kalkıp gidiyorsun yani. Biraz seni bulamayacakları yerlere doğru. Sylas geliyor. Evet. LeBlanc. Niye satıldım ben LeBlanc tarafından? Bayağı bildiğiniz gelmedi yani, geliyordu. Sylas'ı gördük, ona pusuyu da hazırladık. Ama gelmedi. Okey. 6 oldu bu da. Sıkıntı büyük. Hiç uğraşamam bununla. Topuğu koyduk arkadaşlar. Base'e gideceğim. Yani lane biraz zayıf geçecek. Bak bu normal bir şey. Bu normal bir şey. Siz de bunu deneyeceğiniz olur ya. Veya bir yapmak istediniz. Koridor niye böyle oldu? 86'ya 0 gitmiyorum. Gitmeyeceksin zaten en başta. İlk başta böyle olacak. Ondan sonra yemeye başlayacağız rakibi. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Bir wave daha pushlayacağım arkadaşlar. Oradan bir sağa sola gitmek istiyorum ya. Yani midden bir şeyi çıkartır mıyız? Çıkartmak da isterim bu arada. Ama kuleye de vurabiliriz. Olay E'miz. E yeteneği olmalı. E yeteneğiniz yokken çarı olabildiğince geri çekmeniz gerekiyor.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ve böyle tank matchup'larda aslında biraz da şanslı oluyoruz bu arada. Çünkü onlar da çok vuramıyor. Yani kardeş kardeş farmlayalım muhabbeti işinize yarayan bir şey.
Buraya kadar.
Late game Zeri'yi illa deneyimlemişsinizdir. Ya karşınıza gelmiştir ya size gelmiştir.
Güzel bir skor. Riskli bir skordu. Sonuca bakmak lazım. Ultiyi kapattırmadık. Skoru aldık. Burayı da pushlayacağım. Burada benim kesememem gerekirdi bu arada, açık konuşayım. Çünkü karakterim gerçekten şu an çok güçsüz. Ama hem Sante bir tık batırdı. Hem oldu bir şekilde yani, sorgulamamak lazım. Şimdi tırpan almasak eşyamız bitiyormuş. Ama tabi bilemezdik rakibin böyle bir şey yapacağını. Şöyle yapalım. 500 gold denk getirince hemen base atarız. Lulu var takımda. O da çok iyi mevzu. Yani Vayne bok gibi oynarsa hemen kendimize bağlayabiliriz. Lulu'lar, Yuumi'ler. Çok hoşumuza gidiyor bu işi yaparken. Top'ta ADC'de. Bayağı günü kurtarıyor yani. Ultisizliğine iş yapmayacağız arkadaşlar.
Biri katledildi.
Güzel. Botun da hafif bir tık kaybetmesi hoşuma gidiyor dediğim mevzudan dolayı. Şimdi biz supportumuz olacak ve çok güçlü bir AD carry olacağız. Top lane'de XP farkı ve eşya farkını açabildiğimiz için. Ben buraya bakarım. Kral.
Bir rakip katledildi.
Dayanıklıyım ha. Yani bayağı dayanıklıyım. Parasını çıkarttık. Yalan yok. Bir wave falan bir şey almalıyım. Ekstra olmalı. 2 kill alsam gerek yok derdim. Ama bir kill aldığım için bunun bir barikatını da yerim ben. Oradan da para çıksın. Kesemezsin beni. Ben göründüğünden çok daha dayanıklıyım. Öldüm. Bunu öldürürüm artık. Bunu öldürürüm. Kapa geliyor atalım hemen. Mid de olur bu arada. Sen çık kanka Sante'ye, ben mid'i halledeceğim. Diyeyim, bota falan da gideriz bahaneyle. İyi olur. Ayakkabıyı da alalım. Sante'yle de bu uğraşsın. Sante zaten oynamıyor biliyorsunuz. Bildiğin oynamıyor. Ben bota da giderim. Bota dümdüz gidebilirim şu an. Ama ultimiz gitti. Fark etmez. Zilean'ın da ultisi yok. Ben buraya oynayacağım. Ultim 10 saniye. Hex zırhım var. Bates. Ama hızmız bir şey verin de bana.
Word. W ölse çok güzel olur. Solo'dan da burada ne işin var? Heh. Amaç o zaten. Sen bekleme ki ben sana geleyim. Sante'ye geri gideceğim. Kule açayım. Mümkünse iki tane açayım. Takımı biraz rahatlattık. Karşılığında Sante biraz bedava farm aldı ama dediğim gibi bu bizi üzecek bir şey değil. Takım rahatladı. Oyun biraz daha eşit koşullarda ilerleyecek şu anda. Yoksa Jinx çok tehlikeli olabilir. Zilean da var. Onu biraz düşürmek iyi. Ultim hep geliyor. Ulti cooldown'unu giremedim. Ürünlerim buglandı. Normalde bu ürünlerle oynamayacaktım. Bayağı buglandı ürünlerim. Sebebini bilmediğim bir durumdan. Oğlum kaç saniye bunun kiti ya? Adam beni bir de buradan aldı bak duvarın dibine götürmedi. Fark ettiniz mi? Buraya kadar geldi.
Classy, bougie, ratchet.
Çok iyi işte o kill'in kokusunu nerede aldık fark ettiniz mi? Nerede aldık o kill'in kokusunu da polimorf aldı skoru. Çok iyiydi. Mevzu var.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bot da kendini atmıştı. Süresinin dönmediğini biliyordum.
Seriye bağladı.
Buraya da geleceğim. Canı az. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harika. Bildiğiniz gidip skorları topluyoruz. Harika gidiyor. Yuntal bitti.
Katledildi.
Güzel dodge'lar attık. Ultim dönünce bunu da keseceğim tabii. Onda deneysel ek zırh yok. Benim ultimi aldı ama ben kadar iyi kullanamayacak. Kit cooldown'da
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
öldük.
Buraya kadar.
Maalesef yani şurada Sylas'ı hiç beklemiyordum. Burayı izleyerek gidiyordum zaten. Çok güzel yere geçmiş çocuk. Skoru aldı. Bir şey diyemem.
Bir rakip katledildi.
Olmuyor değil mi bu sefer? Niye olmuyor?
Bir rakibi katletti.
Kulen yok çünkü. Ondan olabilir. Kulen olsaydı olabilirdi. Artık kulen yok.
Seriye bağladı.
Şimdi 2050'yi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Acil. Kuleyi de alabiliyorsam çok tatlı olur. Diana gelmesin. Minyonları geldi. Aldım. Her türlü aldım.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yani olsun. Olsun. Kuleyi almak ölmek word. Bundan da bitti. Çok iyi iş.
Buraya kadar.
Mükemmel bir iş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Of, LeBlanc da olmuş artık ya.
Bir rakip katledildi.
Buradan geliyorum. EW. Ulti bile açmadan hasarı gördünüz. İyi vurur ya bu da. Luden almış. 300 vurur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakibi katletti.
Ne yaptığını o da bilmiyor. Biz öyle girilir mi kardeş?
Bir rakip katledildi.
EBD ondan sonra değişik şeyler almak isterim. Bir haşmetli yapabiliriz.
Takımından biri katledildi.
Başka bir şey yapabiliriz. Nereye gidiyorum? O yüzden canımı doldurmadan çıktım. Red'den zaten dolacak. Lan çok korktum. 20-20 can dolduruyoruz. O da iyi, o da iyi. Ultim 5. Ultili bir şey yapmak isterim tabi.
Bir rakibi katletti. 2'de 2.
Penta.
Takımından biri katledildi.
Pixat Lulu, Pixat Lulu.
Rakip üçledi.
İnanılmaz.
Katliam.
Penta'yı yedi. Ya dakika 22 oyunun geldiği yere bakın ya. Fena yani. O şu bota geliş var ya. O botta double atış. Oyun o sayede burada şu anda. Ya Sante kayıtlamak çok keyifli oluyor. Ben ona gideceğim galiba. En çok o. Çünkü uzun sürüyor ya bir de. Hemen ölmüyor falan.
Kulen yerle bir oldu.
Kesiyordu bir de ya. Görüyor musunuz? Adam kesiyordu bir de. Bir tane hasar eşyası yok üstüne. Jack şöyle beni kesecek adam. Korkunç. Bak korkunç. Bir de hiç uzun falan da sürmedi bu arada. Ben de kısa sürede indirdim onu. Hayalimdeki gibi olmuyormuş. Güçlüymüşüz bayağı. W'm da şu an Zilean'ı indirir aşağı, ben size söyleyeyim.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katledildi.
Lulu'nun kiti hiçbir zaman ben de aldığım zaman da olmuyor. Ben beğendim bunu arkadaşlar. Ben bunu beğendim. 10 üzerinden 8 veririm. Zaten Zeri'ye böyle salak saçma boyutlar hep yapılıyordu. Haşmetli Hidralı Zeri, Üçlü Kuvvet Karabaltalı Zeri falan filan. Adam bütün oyun domine etti. Bak gördünüz mü? Bak bota gittim diye oldu. Adam Kate atmayı atacağım Caitlyn söz tamam.
Rakibinin inhibitörü tekrar edildi.
Kayıt yazışa bak adamın. Adamın kayıt yazışa bak. Caitlyn videosu istiyor sandım sır.
Biri katledildi. Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Oha.
3'te 3.
Çok iyi oynadık ama. Bu bile <laughs> kastı diyor. Bu bile derken harbiden yani. Peki olmadı o iş.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Baron alak kank yazayım şöyle takıma. Base'e gideceğim, Dominik alacağım. Baron hikaye yani, maç bitmesin diye yapıyorum. Çok böyle inanılmaz statlarımız yok, farkında mısınız? Atıyorum Jhin'de 1000 AD oluyorduk. Draven'da bir 500 AD falan. Yo. 380 AD'miz var. Canı da doldurmadım. Red alacağım yine. Yani vakit hiç kaybetmiyoruz arkadaşlar. Boşa geçmeyecek. Yine bitki vardır. Yokmuş. Çık base'den, bir şey olmaz. Bunu alınca dolacak zaten şimdi. Bak alt tarafa 20-20 dolacak. Şunları da böyle vur giderken. Tamam. Ben adam görene kadar benim canım dolmuş olacak.
Aman vermiyor. 2'de 2.
Evet. Bunun tek atma özelliğinden yeni haberim oldu. Sal kral sal yazalım şöyle. Salacak mı? Flame atıyordu o. Artık bir pentayla taçlandırmalıyız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zeri, deneysel Hexer. Tek attık. Fazlasıyla tek attık. Gerçekten çok iyiymiş. GG VP. Ben bunu kendi ürünlerimde bir daha çekeceğim bu arada. Bir de ürünler yanlışken böyle yaptı çar. Ürünler doğru olsa kim bilir.